Tezkere üzerinde ilk söz yürütme adına Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a aittir. Buyurun Sayın Oktay, süreniz 20 dakikadır.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, öncelikle sizleri, Genel Kurulumuzu, Sayın Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında depremde hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Bu vesileyle depremde hayatını kaybeden Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi Adıyaman Milletvekili Sayın Yakup Taş için genel kurula ve yakınlarına taziyelerimi sunuyorum. 6 Şubat Pazartesi günü 04.17'de Kahramanmaraş Pazarcık merkezli 7,7 büyüklüğünde ve aynı gün 13.24'te yine Kahramanmaraş Elbistan merkezli 7,6 büyüklüğünde meydana gelen iki büyük depremle sarsıldık. Depremin odak derinliği yaklaşık 7 kilometre olup sığ odaklı bir depremdir. 6 Şubat 2023 tarihinde yaklaşık olarak 9 saat arayla ilimizde Pazarcık ve Elbistan merkezli, yine ilimiz merkezli, Maraş merkezli, Pazarcık ve Elbistan merkezli ülkemizin son yüzyılda yaşadığı en büyük depremler olmuştur. Ard arda oluşan bu depremler ülkemizin her yerinde olduğu gibi etrafımızdaki birçok ülkede de hissedilmiştir. Yaklaşık 110 bin kilometre kare bir alanı etkileyen ve çok büyük bir yıkıcı etkisi olan bu depremler sonucunda 10 ilimizde çok geniş bir alanda can kaybına ve yaralanmalara neden olmuş, çok sayıda bina hasar görmüş ve yıkılmıştır. Hatta 11'de diyebiliriz buna, yine can kayıplarından ve etkilenen bazı bölgelerinden dolayı.
110 bin kilometre kare Avrupa'da birçok ülkenin yüz ölçümü kadar veya ondan da daha büyük bir alanı teşkil etmekte. Bu deprem Anadolu coğrafyasının son 2000 yıllık tarihçesinde 1668 Büyük Anadolu depremi ve 1939 Erzincan depreminden sonra meydana gelen en büyük üçüncü depremdir. Depremler ülkemizin en önemli aktif fay zonlarından birisi olan Doğu Anadolu fay zonunun iki ayrı kolu üzerinde meydana gelmiştir. Bu depremler sonucunda yer kabuğu yaklaşık 400 kilometrelik bir hat boyunca kırılmış ve 3-4 metre yer değiştirmiştir. Bu etki sahada demiryolu rayları, karayolu ve benzeri birçok yapıda belirgin şekilde gözlemlenmektedir. Ana depremler sonrasında şu ana kadar farklı büyüklüklerde yaklaşık 1300'den fazla deprem meydana gelmiştir. Bu depremlerin 325'i 4 ve üzeri büyüklüktedir. Yine 3'ü 6 ve üzeri büyüklükte, eğer son şu an itibariyle veriler değişmediyse 24 civarında 5-6 arasında. Bu artçı deprem aktivitesinin daha uzun bir süre bölgede etkili olması beklenmektedir. Sadece iki büyük depremle değil, aynı zamanda zorlu kış şartlarının getirdiği her türlü olumsuzlukla da mücadele etmek zorunda kalınmıştır. Afetle mücadele ederken. Bu büyük felaketin gerçekleştiği ilk anda saat 04.17'de Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi müdahale çalışmalarına Sayın Cumhurbaşkanımız başkanlığında devletimiz ve hükümetimiz tüm kurum ve kuruluşlarıyla cansiperane bir mücadele başlatmıştır. Depremden etkilenen illerimizde bakanlarımız afetle mücadele kapsamında yürütülen faaliyetlere nezaret ederken bizler yine AFAD'da, Ankara AFAD Merkez'de çalışmaların tüm afet bölgesi genelindeki koordinasyonunu yürütmekteyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız arama kurtarma çalışmalarını an be an bizzat sadece takip etmiş değil, yönetmiş. Dün ve bugün de deprem bölgesine giderek çalışmaları yerinde takip etmiştir. Tabii çalışmalara baktığımızda birkaç veriyi an itibariyle yaptığımız çalışmaları sizlerle paylaşmak isterim. Ne yazık ki Üzülerek ifade ettiğimiz can kayıpları boyutunda baktığımızda 14.351 şu ana kadar kimliğini belirlediğimiz can kaybı mevcut. Yaralı olarak enkazlardan çıkarılanlar da buna dahil, yaralı olarak 63.794 vatandaşımız kurtarılmıştır. Yıkılan bina sayısı 6.444'tür. İl bazında detaylarına girmiyorum. Eğer yine sorular olursa detaylarına girebilirim.